Nefis yemek tariflerinden irmik helvası tarifi. Tavaya iki yemek kaşığı dolusu tereyağını alarak eritelim. Üzerine iki su bardağı irmik ilave edip orta ateşte karıştırarak üç dakika kavuralım. Ocağı kısarak üç dakika daha kavurma işlemine devam edelim. Daha sonra bir buçuk su bardağı toz şekeri de ekleyip dört dakika daha kavuralım. Ocağı en kısık ateşe alarak iki su bardağı suyu ilave edelim. bir iki dakika karıştırarak kaynatalım. Daha sonra helvamız biraz akışkan haldeyken ocağı kapatalım. Tavanın kapağını kapatıp dinlenmeye bırakalım. İrmik helvamız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.